Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde dik üçgende trigonometrik bağıntıları ve özel açılı üçgenleri işlemiştik. Onların tekrarını göreceğiz yine. Trigonometrinin nerede kullandığından bahsederek başladık. İnşaat mühendisliğinde, jeofizikte, coğrafyada, uzay bilimlerinde, özellikle ilk ortaya çıkışı uzay bilimlerinde olmuş. Onlardan bahsettik dersimizde. Daha sonrasında da başlarken de şöyle demiştik. İki tane üçgen aldık. ABC ve DEF üçgenleri. Farkındaysanız bunların birer açıları, yani ikişer açıları aynı. Dolayısıyla üçüncüsü de mecburen aynı. Sonra bunlar arasında bir benzerlik olduğunu fark ettik. 30 derecenin karşısında 1 var, 90'ın karşısında 2 varsa burada bir hemen Pisagor uygulayıp buranın kök 3 olduğunu, 30'un karşısında 2, 90'ın karşısında 4 var. Yine Pisagor uygulayarak buranın 2 kök 3 olduğunu fark ettik. Sonrasında bu iki üçgen arasında dikkatli bir şekilde isimlerini yazarsak ABC üçgeniyle ABC diye gittiğim için 60, 30, 90 diye gideceğim. Yani burada da o şekilde gitmeliyim. DF üçgenlerinin açı açıdan benzer olduklarını söyledik. 30'un karşısında sol kolumda 1 var, sağ kolumda 2 var. 60'ın karşısında sol kolumda kök 3 var, sağ kolumda 2 kök 3 var. Ve 90'ın karşısında sol kolumda 2, sağ kolumda 4 var. Orantının her zaman için 1 bölü 2 olduğunu gördük. Bu bize aslında şunu söyledi. Sonuç olarak üçgenlerin kenarları arasında oran değişmiyor eğer açılar aynıysa. Biz de trigonometrik bağıntıları bu anlayışa göre oluşturacağız. Şimdi böyle bir yıldızladığımız yer vardı. Bir dik üçgenin kenarları arasındaki oranı ile bu üçgenle eşit açılara sahip olan başka bir dik üçgenin kenarları arasındaki oran aynıdır. İkisinde de farkındaysanız 1'e 2 oranındaydı. Sonra aslında trigonometrinin belli bir oranlara verilmiş, yani açılarınıza göre, yani kenarlarınıza göre özel oranlar olduğunu konuştuk. Sinüs dediğimiz şey de, şimdi bir dik üçgenimizi aldığımızda biliyoruz ki dik açının karşısındaki kenar her zaman için hipotenüs. Şimdi burada iki açıyı konuşalım. İlk önce buna bakalım. Şimdi alfanın da şansına ne var elimizde? Bir karşısı, bir de komşusu var. Karşısı tam karşısı. Komşusu ise mecburen üçüncü kenar olmuş oluyor. Dolayısıyla sinüs dediğimiz şey karşı dik kenar uzunluğu bölü hipotenüs olmuş olacak. Şimdi aynı şekilde kosinüs de buna göre tanımlayabiliriz. Kosinüs dediğimiz şey ise komşu dik kenar, komşu da bunlara yine ABC diyelim.
Böyle. Komşuda C görüyorum. Hipotenüs ise A olmuş oluyor. Bu da C bölü A yapıyor. İki tane daha oranımız var. Onlar da tanjant ve kotanjant. Tanjant ve kotanjantta hipotenüsü kullanmıyoruz. Karşı bölü komşu dedik. Kotanjant ise bunun çarpmaya göre tersi oluyor. Komşu bölü karşı. Komşu burada C, C bölü B oluyor bu da. Aslında burada iki şey ortaya çıkarttık. Bir tanesi tanjant alfa ile kotanjant alfa değerinin 1 olduğu. Yani B bölü C ile C bölü B'yi çarptığınızda 1 yapıyor. Zaten bunlar birbirlerinin çarpmaya göre tersi. Renk skalamı bulamadım. Tek renk mi kalacağız bu dersimizde? Şuradan. Evet. Rengi bularak geldim. Ve esas şunu da söyleyebiliriz biraz daha çekerek. Tanjant alfa dediğimiz şey 1 bölü kotanjant alfa. Aynı şekilde tersini de yapabiliriz. Farkındaysanız içler dışlar çarpımı yapınca bunu elde ediyorum yine. Buna 1 diyelim. Bu 1.1 aslında birden türediği için. Bir sonraki ise şu. Tanjant alfa dediğimiz şey aslında sin alfa bölü kosinüs alfa. Bakın bu iddiamızı örnekle gösterelim. Şöyle diyelim. Sinüs alfa neydi? Karşı bölü hipotenüs, yani B bölü A. Kosinüs alfa ise komşu bölü hipotenüs, C bölü A. A'lar sadeleşti. Bize B bölü C kaldı. Aynı şekilde kotanjant alfayı sorsalar bunun tam tersi olacağı için ko ile başlamalı. Kos alfa bölü sin alfadan. Kosinüs alfanın değeri C bölü A bölü B bölü A. Sadeleştirme yaptığımızda yine C bölü A olduğunu görüyoruz. Aynı şey C bölü B olduğunu görüyoruz. Aynı yere geri geliyoruz. Şimdi bu üçgeni tanıyorduk. 5, 12, 13 üçgeni. Bunun trigonometrik oranlarını bul demek ACB açısına göre, şurasına göre. Sinüsünü, kosinüsünü, her şeyini bulmamızı istiyor. Biliyoruz ki sinüs dediğimiz şey karşı bölü hipotenüs. Karşıda 5 var. Hipotenüs 13. Kosinüs ise komşu bölü hipotenüs. Komşuda 5 var. Alfaya göre bakıyorum. Komşuda 12 var. 12 bölü 13. Tanjant alfa karşı bölü komşu olacak.
Karşıda 12, komşuda 5 görüyoruz. Tanjantı bulduktan sonra kotanjantı onun çarpmaya göre tersinden kopya çekerek hemen söyleyebiliriz. Komşu bölü karşıda alfaya göre yani ters yazmışım. Karşı bölü komşu dediğimiz <laughs> şuradan silgi alalım. Karşı bölü komşu dediğimiz alfaya göre 5 bölü 12. Bunun tam tersi komşu bölü karşıda 12 bölü 5 yapıyor. Bir sonraki örnekte ise o bize üçgeni vermiş, oranını da vermiş. Kosinüs alfa dediğimiz şey komşu bölü hipotenüs. Yani eğer burası 2K ise burasının 3K olması lazım. AC'yi sorduğu için burada bir Pisagor yapacağız. 9K kare yani 90'ın karşısındaki kenarın karesi eşittir. Dik kenarların kareleri toplamı. 5'in karesi artı 2K'nın karesi 4K kare. Attık bunu bu tarafa. 5K kare eşittir 25. K kare eşittir 5. K eşittir kök 5. Bizden istenilen AC. AC uzunluğu 2K olduğu için cevap 2 kök 5. Şimdi az öncekinde üçgeni kendisi çizmişti. Burada üçgeni bizim çizmemizi istiyor. Şöyle hemen dik üçgenimizi çizdik. İstediğimiz bir yere beta dedik. 7 bölü 25'miş kosinüs beta. Yani komşu bölü hipotenüs 7, 25. Bu üçgeni tanıyoruz. 7, 24, 25 üçgeni. Tanjant beta'yı istemiş. Tanjant beta ne demek? Karşı bölü komşu. Dolayısıyla karşıda 24, komşuda 7. Cevap bu. Bu sorulardan karşımıza sık sık çıkacak. Farkındaysanız burada kendime bir dik üçgen yaratamıyorum. Çünkü bu trigonometrik oranlar dik üçgende geçerli. Ve burada ölçülerinden emin olduğum bir dik üçgen yok. Çünkü bu kenarı bölerek gelmiş. O yüzden alfayı taşımamız gerekecek. Alfayı şu taraftan iç ters açı olarak taşıdım. Sonra şurada, başka bir renge geçeyim. Şurada, yine yeşil yapmak mantıklı değil. Evet. Şurada bir dik üçgen yarattım. Burası 90. Alfa, buraya da beta diyelim. Alfa artı beta 90 ise eğer, dolayısıyla şu parçacık da alfa oldu. Eğer bunu beğenmediyseniz hop şu taraftan da söyleyebilirsiniz. Şu parçacık da alfa oldu. Fark etmez. Zaten Z tipi açı. Şimdi benim kağıdımda şunu yapalım. Burası sanki daha temiz gibi kaldı. Şurayı boyayacağım. Şimdi şu dik üçgene bakın.
Burada neyi bulacağız? Tanjant alfa. Karşı bölü komşu yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman tanjant alfa eşittir 5 bölü 6 yapacak. Yine benzer bir soru. Şekli biraz daha şu da gitmeyecek şekilde elimden geldiğince büyüteyim. Evet. Şimdi burada da alfa yine parçalı bir yerde. Dolayısıyla onu taşımamız lazım. Şuraya taşıdım. Alfa dedim. Şuradaki dik üçgene baktım. O zaman şurası beta oldu. Her alfa artı beta 90 olduğu için mecburen şurası da alfa oldu. Dolayısıyla şimdi kendime başka bir renk yapalım. Şurada eğer tamamlarsak, şöyle geri geldim. Burada bir dik üçgen yaratmış oldum. Hatta şöyle hemen çizelim. Yarattığım dik üçgenim bu. Şimdi oturup sayacağım. Tanjant alfa istemiş. Şuna göre yapalım. Burayı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burası 7. 1, 2, 3. Burası da 3. Şimdi tan alfa demiş. Karşı bölü komşu olacak. Yani 7 bölü 3. Artı kotanjant alfa zaten bunun çarpmaya göre tersi 3 bölü 7. Çarpı sinüs alfa demiş. Karşı bölü hipotenüs yapacağız. Hipotenüsü yaparken hesaplayalım. Karşıda 7 görüyorum. Hipotenüs ise 9 artı 49 yani kök 58. Kosinüs alfa ise buradan komşu bölü hipotenüs 3 bölü kök 58. Şimdi burada payda eşitlemesi yaptım. 49 artı 9 bölü 21. Burada direkt çarpıyorum. Biliyorum ki kök 58 ile kök 58'i çarparsam 58 çıkar. 58 bölü 21'e 21 bölü 58 çıktı. Bunun da cevabı 1 yapar. Evet, bunu da kendimiz yapacağız. Çizdik üçgeni. Alfaya göre 5 bölü 6'yı yerleştireceğiz. Burası 5 ise burasının 6 olması lazım. Pisagor yaptığımızda 25 artı 36'dan gelecek hipotenüs. O da 61 yapacak. Burası da kök 61. Ama bizden beta istedi. Beta da mecburen burası. Şimdi beta'ya göre söyleyeceğiz. Kosinüs beta, beta açısının komşusu bölü hipotenüs olacak. O da 5 bölü kök 61.
Şimdi işte özel açılı üçgenler dediğimiz yerdeyiz. Ama bunu bir sonraki şeyde yapalım. Videoda gösterelim. Buradan devam edelim.